Hoş geldin dostum. Bugün yine bir CSGO videosuyla karşındayım. Peki bugün sana neyi göstereceğim? Çok kimsenin bilmediği diyebilirim veya bilip uygulamadığı ama uygularsan güzel olacak bir şeyi göstereceğim sana. Şimdi Crosshair haritasına geldik. Seçtik buradan herhangi bir şey. Crosshair'imizi seçtik, ayarladık. Bütün ayarlarımızı yaptık. Sonra geldik burada botlara ateş mi edeceğiz? Hayır. Ne yapacağız abi? Geleceğiz buraya. Bak burada servers yazıyor. Buradaki serverlardan bak. Deathmatch var, 1v1 var, Eliminates var ve Retakes var. Retakes ne abi? Geri alış modları. Geri alış modu ne diye bilmiyorsan, eğer oyuna ara verdiysen veya yeni başladıysan şu kenardan hemen Retakes modunu çektiğim videomu koyacağım oraya. Oradan bakabilirsin. Şimdi burada neler var abi? Crosshair'imi ayarladım ama ben ne yapacağım, nasıl oynayacağım falan, botlara mı sıkacağım yoksa elim nasıl ısınacak derdi olmayacak burada. Europe seçmeni tavsiye ediyorum dostum. Şuradan önce bir neye gidelim? Deathmatch'e gidelim. Sonra Skip Deathmatch'e connect dedik ve gidelim. Şimdi burada ne yapacağız? Normal Deathmatch'teki gibi B'ye basıp falan seçmeyeceğiz. Burada solda bir menü çıkıyor sana. İşte ikinci silah, pistolün ne olacak diye soruyor. Sen burada eğer 1.6 oynadıysan buna biraz aşinasındır. Ben Deagle olmasını istiyorum abi. Hadi direkt şey oynatıyor. Tamam, o da olur. Direkt böyle oynayabilirim. Burada galiba evet, takım mevzusu yok bunda. Bunda herkes tek abi. Kimi görürsen sıkacağını vuracaksın. Bunun mevzusu o. Tabii Deagle oynayamadığım için bununla oynayamıyorum. Burası böyle bir şey. Peki hemen fazla bekletmeden diğerine geçeceğiz abi. Ne yapıyoruz? Orada da var. Geldik tekrar buraya. Buradan şunu ne yaptık? 1v1 dedik. Hemen bir retakes bakalım abi. 1v1'e. Evet, retakes modunda kimse bu şeye basmadığı için tek başımayım. Bundan ötürü de bunu gösteremiyorum ama bildiğin retakes modu. Retakes modu neydi diyorsan şu üstlere, köşeye bir yere bırakacağım onu sana. Oradan izleyebilirsin. Neyse abi, bunu da gösterdim varsayıyorum. Ve bir diğer moda hadi geçelim. Retakes gösterdik. Deathmatch gösterdik. 1v1'e girelim o zaman.
Evet abi, geldik 1v1'e. Burada nasıl bir şey var diyorsan burada da karşında bir kişi var. Onunla oynuyorsun. Tatsız oldu ama bu. Çıkamıyorum da ya. Şuraya geçebiliyor muyuz acaba? Başaramadım. Şimdi diğerini görelim abi. 4 canımız kalmış bu arada var ya, düşersek gidiyoruz. 1v1'de böyle bir şey. Suya bak be. 1v1'de de böyle burada kendini yeni seçtiğin aim'ini deneyebilirsin. AWP'yi de çok kötü kullandığım için pek tadı çıkmıyor. Şurayı bir daha deneyeceğim. Yine başaramadık. AFK'ların denk gelmesi pek hoş bir şey olmuyor. AFK değil, kimse denk gelmemiş abi. Şöyle baktığım zaman da TR'den bir saniye, çok hızlı değişti. 1. Beni de sayarsan 2 kişi varız. 3. Bir de Berat varmış, 3. AFK sandım ya. Ninja Hamster. Oo, ne biçim vuruyorlar. Neyse, kendimi daha fazla rezil etmeden 1v1'de gösterdiğime göre diğerine geçeyim diye. Evet abi, tekrar geldik. Europe dedik. Ne gösterdik? Deathmatch az önce 1v1 attık. Aim Maps'e geçelim abi. Bir de bakalım orası nasılmış. Burada da yine oynamak istediğin silahı, sonra ikinci silahını seçiyorsun. Ben burada revolver kullanmayı tercih ediyorum. Biraz daha oynamayı öğrenebilirim. Ama öğrenemedim. Adam yanımızdaymış ya. Oha be. Bir de buranın şöyle güzel bir yanı var abi. Adamı vurduğun zaman mesela sıktın, vurdun mu vurmadın mı diye düşünmüyorsun. Neden mi? Bak şimdi abi.
Görüyor musun? Bak vurdukça tık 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 çan sesi geliyor. Aim'ini geliştirmek istiyorsan veya farklı bir şey yapmak istiyorsan bu Crosshair haritasında olan serverları kullanabilirsin abi. Bunu siz istediğiniz gibi. Gördüğün gibi abi tekrardan pistole geçti. Pistolden sonra tekrar pistol karışık oynarsan bunu verdi. Abi, bana bakmayan adamı bile vuramıyorum abi. Mermi bitiyor bu arada. Şimdi değiştirelim. Neyse abi, izlediğin için teşekkür ederim. Video buraya kadardı. Beğendiysen like atmayı unutma. Yorum yapmayı unutma. Farklı bir CSGO videosu gelsin, şöyle bir video gelsin diyorsan da yorum yapmayı, yorumlara yazmayı unutma. Görüşmek üzere.